Bu suyu alıp buradan sabunlu tasa buraya katıyoruz. Bu şekilde suyu katıp içine ve lavabonun da burasına, lavabo sayalım buraya. Lavaboyu bu şekilde elimize koyup bastırıp kaldırıyoruz. Burada döndürerek. Bir baskı veriyoruz, kaldırıyoruz. Tampon gibi yani şöyle. Bu şekilde çevirerek sabunu iyice sabun köpürmesine sebep oluyor bu şekilde yaptığımızda. Ve fazlasını da bu şekilde tuttuğumuz için fazlasını da aşağı atıyor. Bunu yaptıktan sonra ise yine lavaboya fazlasını, köpüğün fazlasını atıp ağzındaki sabunu bu şekilde çevirerek. Bunu çevirirken bu çenenin sivri olan yer, yani şu bölgeye burada çeviriyoruz, parmağımla basıyorum. Yani bir tur çevirdikten sonra parmağımla basıyorum ki şuraya, işaret parmağımla. İçindeki köpüğü dışarı atsın. Ya bu da ne yapıyor? Daha çok köpürmesine sebep oluyor. Bu şekilde iki sürtün bu şekilde çevirerek, bu döndürerek çevirmemizin sebebi sakalı iyice yumuşatmak için. Yani ne kadar çok sürterseniz, ne kadar iyi köpürtürseniz o kadar da yumuşamış olur. Tabi bundan önce, sakaldan önce aslında bir de şöyle bir şey var. Yani sakalı yumuşatmamız gerekiyor. Nedir bu? Buhar makinesinde yumuşatabiliriz veya buhar makinesi yoksa kompres yapabiliriz. Sıcak havluyla basabiliriz. O da yoksa arko krem. Arko krem de yoksa sakal jeli, ama sakal jelini ben fazla kullanmayı tercih etmiyorum. Neden? Sakal jeli kullandığımda elim kayıyor. Parmağım yani sürterken kayma olduğundan dolayı rahat tıraş edemiyorum. Onun için sakal jeli kullanmıyorum. Ama sakal jeli de kullananlar var. Yok değil. Yani ben arko kremle iyice yedirip ondan sonra sabunlamaya başlıyoruz. Sabunlarken de sağ çeneyi bu şekilde çevirerek arada şey yapıyoruz. Sonra şöyle iyice bu şekilde iyice yediriyorsunuz. Yani sabunluyorsunuz. Sabunlama işlemi yaparken çevirdim, bastırıp çevirip bastırıyoruz. Eğer ki burada kuru, yani sakal tam köpürmüyorsa bir kere daha suya batırıp birazcık daha böyle şey yapabilirsiniz. Burada sıcak su olacak zaten. Bunu yaptıktan sonra parmak ucuyla 3 parmakla bu şekilde iyice yumuşatıyoruz. Bunu yumuşatma işlemi yaparken de bu şekilde biraz sert baskı veriyoruz. Arkadaşlar bir de erkek yüzü kalındır. Yani böyle incelecek bir şey olacak diye düşünmeyin. Biraz daha rahat sabun. Yani ne kadar iyi sürterseniz, ne kadar sakalı yumuşatırsanız o kadar rahat tıraş edersiniz. Sert sakallar olabilir ama zayıf sakal o kadar yapmanıza gerek yok. Ama sert sakal varsa sert sakalı iyice yumuşatmanız gerekiyor. Mesela bu şekilde yumuşattık. Böyle parmağımıza, buraları da aynı şekilde. Parmak uçlarıyla yapıyoruz. Daha sonra bu yaptık, bu bittikten sonra tekrardan sıcak suyu alıp tasının içine katıp tekrardan bu şekilde sabunluyoruz. Ya bu sabunu neden? İçindeki sabunu buraya verdik. Şimdi fırçadaki sabun burada kaldığı için tekrardan yeni bir sabunlama ihtiyacı var. Burada tekrar Sıcak suyu aldım, buraya tasın içine döktüm ve bunu biraz yatek bir şekilde yaparak buradan fazlasını atıyoruz. Bu şekilde bastırıp salıyoruz ve daha sonra da yine sabunun fazlası veya su da olduğu için de su olduğu için akabiliyor. Böyle direkt bunu sıkıp atmasak lavaboya fazla köpüğü buraya uyguladığımızda boyundan aşağı akacaktır. Onun için bunu sabunlu lavaboya doğru atıyoruz. Tekrardan bir kere daha böyle sabun fırçalıyoruz. İyice fırçalama işlemi bittikten sonra sıkarak böyle işaret parmağını sıkarak bu şekilde köpüğü burayı kabartıyoruz. Köpükle iyice yediriyoruz. Daha sonra da buradan alıp parmak uçları yine bıyıklara sürüyorum. Bu işlem bitti. Sabunlama işlemi. Sabunlama işlemi bittikten sonra da jilet nasıl takılır onu da göstereyim. Jilet nasıl takılır? Yarım jilet kullanıyorum. Permaşaplar her zaman kaliteli ve iyidir. Sakal kesimlerine daha rahat tıraş etmenize sebep olacaktır. Ama başka bir markalar kullandığımızda sakal keserken ses getirecek. Cart cart diye sesler gelir. Keserken problem yaşarız. Onun için permaşap yarım jilet kullanıyorum. Bunun tabi yaprak jiletleri var. Yaprak jilet olursa iki tarafını kırıp iki tarafını da yanlardan iki tarafını da kırmak zorundasınız. Eğer yaprak jilet olursa. Ama bizimki tek yarım jilet olduğu için bir tarafını kırıyorum ben burada. Bu bir tarafı kırmamın sebebi de şu. Şimdi girecek olan yer yarım, yani burasını kırmadım. Kırmamamın sebebi buraya rahat girsin diye. Tek taraflı kırılıyor. Burada tek tarafı kırdıktan sonra şu şekilde buraya batırdım. Sonra çeviriyorum. Bu şekilde içine doğru itiyoruz. İtme işlemi bittikten sonra herhangi bir şeyin köşesine şöyle dayayıp buradan taktık. Bu sırayı bu şekilde takılıyor jilet. Yine burada çıkaracağım çünkü kupette denildiği için kupette şey yapabilir. Jileti taktık. Takma işlemi bittikten sonra şimdi nasıl tutulacağını göstereyim. Tutulma işlemi de şu. Yüzük parmağıyla serçe parmağın arasında geliyor usturanın kolu. Diğer tarafı da bu şekilde. Burada tutarken iki parmak burayı tutarken sıkıyor. Yani usturanın kolunu sıkıyor burayı. Yani şöyle göstereyim. Burası iki tarafı sıkıyor. Burası da şu baskı veriyor, bu da itiyor. Ortadaki parmak, yani buradaki parmak bir işe yaradığı yok. Ve burada kullanırken burada da yine yazdığımız gibi birinci kural demişiz. Aynı makinedeki gibi yani serbest bırakıyoruz. Nedir? Usturayı sıkmadan, bastırmadan tutulurken ustura serbest bırakılıyor. Düşmemesi için, sadece düşmesin diye tutuyoruz. Usturayı sıkmak sizi sakal kesimine götürmez. Ne yapar? Daha çok ben falan varsa onu kesersiniz veya yüzünü yararsınız. Serbest bırakacaksınız. Yani burada şöyle düşüneceksiniz.
Bir permatik gibi, yani nasıl permatikler oynar başlıklı oluyor. Sakal kesimi yapan permatikler var ya. Bunlar oynar başlıklı. Neden oynar başlıklı? Daha rahat kaysın diye. Eğer ki sert de olsa aldığı şeyi götürecek yüzüne ne varsa. Onun için burada bu şekilde tuttum. Birinci tutuş bu. Şu şekilde. Burayı tuttuktan sonra şöyle yapıyorum. Burada bir tek usturayı kullanırken şöyle kullanıyoruz. Usturayı dik bir şekilde kullanılmıyor. Bu yanlış. Dik, yani böyle tam dik yapıp da bu şekilde sürtemezsiniz. Bunu yatırabildiğiniz kadar yatırıp burada işaret baş parmak şu. Baş parmak basıyor, işaret parmağına da itiyorum. Bu şekilde oluyor. Ne kadar yatık sürtersiniz ve burada usturayı sürterken de şu şekilde sürtüyorum. Biraz uzun sürtüyorum ki yüzü yanma yapmasın. Bazen şöyle sürtülüyor, böyle böyle sürtünce patınca attığımızda o yüzü tahrik edebilir. Yani burada tahriş olur. Yani şurada kızarıklık olabilir, sivilce yapabilir. Devamlı bu şekilde sürtmek iyi değil. Yani burada nasıl yapacaksınız? Burada ve ustura her zaman sakalı yumuşattıktan sonra burada bir dikkat etmeniz gereken deriye iyi gelmeniz gerekiyor. Burada ustura yatık bir şekilde pozisyon alacak. Tutuşu gördünüz. Yine burada da deriye iyice gelmesi lazım. Bunu gererken de şu şekilde. Mesela faal çizeceğimde buraya usturayı koydum. Arkasından gelip bu şekilde. Ve burada her zaman usturanın arkasında parmağım oluyor. İki kere sürtüp arkasından gelmem lazım. Yani ikide bir geliyorum. Nasıl yapıyorum? Şu şekilde. 1, 2 dedim. Tekrar gerisi. 1, 2. Burası birinci tutuş. Burası ikinci tutuş. İkinci tutuşu da gelince şu şekilde. Yine serçe parmak ile işaret parmağı ve baş parmak. Baş parmak buradayken bu da burada oluyor. Yani bunun yaptığımız görevde şu. Arkadaşlar bu sadece bak baş parmak bizim bu iticiliği var. Yani burayı biraz daha itiyorsun. Şöyle. Burası da çekiyorsun. Bu. Ve sıkmadan bastırmadan yine bunlar bak usturayı sıkmak bastırmadan kesmemizin sebebi şu. Mesela burada ben sıkmadan bastırmadan kesersem refleksle şöyle bir harekette sıkmadığım için kesmez. Serbest bıraktığımda zıplayabilir, yüzünden atlar. Ama sıkarak tıraş etsem herhangi bir refleksi alır gider veya ben varsa gider. Zaten bunu tıraştan önce ben varsa, sivilce varsa onları kontrol etmeniz lazım. Çünkü direkt tıraşa başlarsanız ben varsa beni kesersiniz. Ben de kesildiğinde kanı dindirmek biraz problem oluyor. Çünkü benlerde daha çok kan akışı oluyor. Onun için dikkat edin. Burada ikinci tutuş nasıl?
Direkt tuzu bas. Direkt tuzu bas.
Ya tuzu basarsınız ya şöyle oluyor. Kan taşı var. Ondan sonra eskileri kül basıyorlardı. Gazete koyarlar. Yani bir şekilde yine durar. Aşırı büyük olursa tabii <laughs> hastanelik olursunuz ama hastanelik olmaz, daha duymadım ben. Burada ikinci tutuş bu.
Ne yapıyorum? 1, 2. İki parmak iki kere sürtüyorum. 1, 2 dedim. 1, 2. Bu şekilde. İki kere yapıp arkasını geriyorsunuz. Nasıl yapıyoruz? Bu şekilde. Burada geldim. 1, 2 dedim. Tekrar elinizi aldım. Usuren her zaman arkasını iyice geriyorsunuz. Arkadaşlar germek zorundasınız. Eğer germezseniz bu yumuşak olursa sakal tıraş ederken problem yaşarsınız. Rahat tıraşı kaymaz zaten usura. Burada da aynı şekilde. Mesela çeneyi alacağım. Burayı iki elimle gerdim. Veya şöyle geriyorum. Bu şekilde. Burasını şöyle 1, 2 diyorum. 1, 2. Her zaman iki kere vurup tekrardan yeniliyorsunuz parmağınızla. Geriyorsunuz yani. <clears throat> Burada zaten bir de şu var. Sakal tıraşı gerçekten çok kolay. Neyi kolay biliyor musunuz? Sadece rahat tıraş etmeniz gerekiyor. Korkmadan, çekinmeden tıraş etmeniz gerekiyor. Bu birinci tutuş. Tekrar söylüyorum. Bu ikinci tutuş. Varsa üçüncü tutuşta boyun altları şöyle yapabilirsin. Yani üçüncü tutuş fark etmiyor. Bu şekilde de üçüncü tutuş olabilir. Böyle de üçüncü tutuş olabilir.
Hocam ikinci tutuş nasıldı?
İkinci tutuş bu. Pardon. Birinci tutuş, ikinci tutuş bu şekilde. Yani burada parmağımızı açık bir şekilde tutuyoruz. Dar alan, dar tutmuyorum.
Birinci tutuş abi.
Bu şekilde de şey yapıyoruz.
Böyle.
Ve daha sonra burası ve burası.
Bir.
Sıralama olarak arkadaşlar burada şöyle sakalın yönüne doğru gidiyor ama bazı yerlerde sakalın tersine de sürtüyoruz. Nedir bu?
Şöyle.
Bıyıklarda tersine sürtüyoruz. Bıyıklar bu şekilde gelirken biz bu tarafa sürtüyoruz. Mesela burada tamam doğru. Burası sakal her zaman bu tarafa doğru gittiği için burası böyle. Burası da bu şekilde. Ama diğer tarafta yine tersi. Mesela burada şu var. Burada hızlı bir şekilde bir tıraş yapalım. 1 2 dedim. Yeniliyorum. Uzun çekiyoruz. 1 2 1 2. El tutuşlarım bu şekilde. Bak dikkat ediyorsanız iyice geriyorum. Varsa aşağısı yukarı doğru. Veya şöyle de yapabilirim. Burada bir de sakal tıraşı yaparken her zaman sağına geçiyorsunuz müşterinin. Daha sonra burada ise bana doğru çevirdim buradan. Kafanın üstünden bana doğru çevirdikten sonra yine arkasından 1, 2, 1, 2 dedim. Yine 1, 2, 1, 2. Burada ikinci tutuş tuttuk. Mavi olan ikinci tutuş. Burası da birinci tutuş. Yine burası birinci tutuş. Buraya kadar geldik. Ve burada bıyıklarını aldım. Daha sonra ikinci tutuşla buraları alıyorum. Burada bunu alırken şöyle yapıyorum. Buradan aldım ve burayı da yine bak burada sakal bu tarafa giderken ben bu tarafa doğru kaldırarak çeneyi alıyorum. Burada bir de şu var. Burada burayı alırken buradan yukarıdan aşağı doğru inemezsiniz arkadaşlar. Bunu bir tık aşağıdan almanız lazım ki yüzünü kesmeyin. Yani eğer böyle vurursanız burada sivri olduğu için kesebilirsiniz. Onun için biraz aşağıdan başlayıp daha sonra da buraları da alabilirsiniz. Ve yine burası elimle iyice açtım. Birinci tutuşla yapıyoruz.
Ve daha sonra burada dudağın üstünde şurayı alıyorum. Üst tarafı, altın değil, tam sivri aşağı taraf değil de üstünü bu şekilde de alabilirsiniz. Veya dudağını sıkıp bu şekilde şöyle veya şu şekilde de alınabilir. Üçüncü tutuş. Daha sonra yine burayı birinci tutuşla yukarıdan aşağı doğru. Ve boyun altını alırken de yine aşağıdan başlıyorum. Yani şuradan başlıyorum. En son burayı alıyoruz. Çünkü direkt ben buradan vursam yine kesebilirim. Onun için aşağıdan aldım. En son burayı da şöyle yukarı doğru getirip usturanın jiletin şurasına getiriyorum. Şöyle. Bu şekilde. Mesela burada sakal bıyıkları alırken de usturanın burasını kullanıyoruz. Uç kısmını kullanıyoruz. Bu şekilde de burayı kullanıyoruz. Anladınız mı? Burada yine sıralama olarak şöyle ben hızlı şekilde burada tabloyu anlatayım. Yine ustura serbest bırakıp sıkmadan bastırmadan kullanırken ustura serbest bırakıyoruz. Sadece düşmesin diye tutuyoruz. İkinci kural, usturayı yatık pozisyonunda 5 derece açıyla falan, 5-10 derece demişiz ama 5 derece açıyla yeter. Yani ne kadar yatık sürterseniz o kadar ustura rahat kayar ve burada kayarken de kesme olanağı da düşer. Çünkü dik kullanmak her zaman kesme riskini yaşatır. Yine üçüncü tutuş yüz germe demişiz. Usturayı her iki vuruşta usturanın arkasından geriyoruz. Dördüncü olarak sakalı iyi yumuşatma. Bunu aslında birinci olarak yazılması gerekiyormuş da bunu 4 diye yazmışız. Sakalı iyi yumuşatma, sakalı fırçası, sabun ve parmak uçları iyi yumuşatmak gerekiyor diye yazılmış. Birinci tutuş bu ama sıralama olarak arkadaşlar burada sıralama değil, sadece tutuşların numarası verilmiş. Sıralama olarak buradan bakacaksınız. Ya sıralama olarak şurada yazmış yine sıralaması ama şu var. Birinci tutuş bir burası, ikinci tutuş yine birinci tutuş. Tutuşlar burada, tutuşlarla şeyler yazıyor. Sıralama olarak da yine aynı şekilde sıralaması da var. Burada sıralaması da şu: 1, 2, 3, 4, 5. Burada sıralama olarak yazılmış. Tutuşlar olarak da birinci tutuş, ikinci tutuş diye ufak şey için alınmış. Bunu da bu şekilde bakabilirsiniz sonra. Tamam. Buradakiler arkadaşlar sadece yapmanız gereken şu. Ana olan kurallar nedir bu? Sakal yumuşatma gibi, usturayı yatık pozisyonunda tutma gibi. Ve birinci tutuş, ikinci tutuş. Burada elinizi sürerken de sabunu şöyle. Mesela sabun, elimize sabun varsa sabun, ustura sabunu süreceksek şu şekilde sürtüyoruz. Tersine jileti her zaman arkasına doğru. Eğer böyle öne doğru sürsek elimizi yana batacağız, keseceğiz. Bunun için arkaya doğru bu şekilde sürüyoruz. Bunu avuç içine sürebilirsiniz, buraya sürebilirsiniz, her yere sürülebilir. Yani bu sizin kullanımınıza bağlı. Yani kimisi Burada kullanıyor, bu şekilde yapıyor. Kimisi avuç içinde, kimisi de direkt peçeteye siliyor. Yani 3 tane silme yeri var. Bu şekilde de şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Anlamadığınız, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Hocam şu burun altı çok zor ya.
Burun altı, burun altları da şu.
Ben hep kesiyorum orada.
Bak kesiyoruz. Burada ne var biliyor musunuz? Dik bir şekilde tuttum. Bak burun altı. Burayı ilk bu tarafa aldım. Değil mi?
Ortasını alırsa direkt kesiyor zaten.
Ondan sonra diğer tarafı da geldik. Ve buraya gelip burada şöyle yapıyorum. Buradan kalktım, çevirdim. Bu şekilde. Bu şekilde geliyorsun ama burada köşesi.
Hocam geliyoruz da bazı adamın ta burun içine kadar kıl çıkmış oluyor.
O kalacak, kalsın o bir şey değil. Veya şöyle bastırmadı arkadaşlar. Burada ne var biliyor musun? Usturayı serbest bıraktıktan sonra burayı keser o. Bak serbest bırakacaksın, böyle sürteceksin. Sıkmak bizde ne var biliyor musun? Sizde şu var. Ya usturayı bastırayım, sıkayım, işte kessin gibi bir şey giriyor. O değil aslında. Usturayı rahat kullanmak, makinede de aynı şekilde bu. Ne kadar rahat kullanırsanız o kadar rahat kayar ustura. O kadar rahat keser. Siz kasmanız, sıkmanız usturayı o zaman kestirmiyor, kesmiyor. Mesela ben deneyim, öğrenciler sakal tıraşı yapıyor. Hocam ustura kaymıyor, kesmiyor diyorlar. Elimi alıyorum, ustura yağ gibi kayıyor böyle. O neden? Korkudan dolayı. Anladınız mı? Ve korkmadan, çekinmeden böyle sıkmadan, bastırmadan böyle geçeceksin. Bak herhangi bir, bak ben ne yapıyorum? Ustura serbest, bak nasıl bastırdığında nasıl kayıyor böyle. Anladın mı? Eğer ben bu usturayı tutsam burayı bu şekilde içeri doğru girecek. Ama bu serbest bırakınca hiçbir şekilde bir şey olmaz. Zaten burada usturanı jilet kesiyor. Yani ağzındaki jilete göre şey yapacaksın. Sıkmanıza gerek yok. Almıyor ama bir iki kere böyle sürtersin. Anladınız mı? Ama serbest bırakman lazım. Burasını alınca da şöyle, burayı da şöyle alırsın veya şöyle alabilirsin. Burnun önünü alacaksan da şu şekilde. İki tarafı sıkıp veya şurayı sıkıyorum. Tam burnun şurası var ya. Burayı sıktığımda burada bir şişlik oluşuyor. Bu şişlikle birlikte de şöyle birinci tutuşta alınabilir.
Hocam orayı bırakmadan yandan alma şansımız var mı?
Ya yandan alamayız. Şimdi yandan nasıl götüremezsin öyle.
Orası çukur zaten.
Ya hepsi bu.
Herkesin çukura çukur.
Yani birinci tutuş. Burası bir köşesi. Diğeri ikinci olarak, daha sonra da burası. Bu şekilde.
Hocam bir de şu dudağın şu altlarda kalıyor ya. Onu nasıl alıyoruz?
Ya dudakta da şu var. Dudağı şurayı kaldırıp bu şekilde alabilirsin. Ya dudağın biraz ucundan tutarsın. Eğer hoşuna gitmiyorsa, öyle yapmak istemiyorsan da ucunda usturanı şöyle kesebilirsin.
Ama hocam o da ben de sıkıntı çekiyorum o dudağın altında.
Dudağını çek kaldırma.
O da sıkıntı.
Ne?
Yok niye
Elim zaten köpüklü oluyor. Adam dudağını tutuyor sanki ağzına falan sokarım ama.
Aynen burası mesela bir de yaşanan problemlerden bir de şu var. Dudak altını alırken problem yaşanıyor.
Adamın dudağında bile kıl var hocam. Geçen gelen adam öyle dudağının şurasında kıl var ya.
Tamam işte onu da şu şekilde, bu şekilde sürtüyoruz.
Dudağını geçiyor.
Yani şöyle Bu şekilde alınıyor. Veya da şöyle sıkarsınız. Eğer sert sakalsa kesemeyecek gibiseniz şöyle buradan tutup sıkıp sadece üstleri alıyoruz. Bak sadece şunun üstünü, bu kıvrışık olan yeri aşağı doğru alıyor. Eğer buradan götürecek olursa buradan sürüklersek yine problem, yine alamazsınız. Ya sadece dudağın üst tarafı, yani şurasını alıyoruz burada. Ondan sonra şurayı alınıyor, aşağı taraf alınıyor. Aşağı alırken de bu şekilde. Arkadaşlar sakal tıraşı yaparken her zaman sağda oluyor, solaklar için solda oluyorlar. Solaklarınki farklı. Şey olarak da burada iki tarafa geçirmemizin pozisyonu şudur. Sakalı topluyorsak iki tarafa geçebilirsiniz. Yani ben burayı aldım, buradayım. Burayı keseceğim de buraya geçebilirim. Çünkü rahat bir pozisyona getirmem lazım. Rahat görmem lazım. Sakal toplamada. Sakalın boyun altını çizerken şu şekilde çiziyoruz. Makine yok. Makineyle kesecek olsak yani
Varmış gibi yapın hocam.
varmış gibi yapalım veya usturayla göstereyim. Usturayla boyun altını alacaksam ilk önce ortadan bir çizik attım. İlk önce bu şekilde sağa doğru gittim. Sola sizin nerenize? Burada benim için şey, yani bu kafa için sağa doğru gittik. Daha sonra sola doğru gidiyoruz. Anladınız mı? Yani ilk önce burada çizmeniz gereken kılavuzu buradan alıyorsunuz. İlk başlangıç her zaman burada olması lazım. Buradan sağ ve sol. Yani gelip buradan başlasanız buradan buraya giderken ya aşağı gidersiniz ya yukarı çıkarsınız. O zaman da problem. Burada sakal tıraşı yaparken düz istiyorsanız germeden burayı parmağı, yani baş parmağı germeden alırsanız düz çıkar. Eğer yukarı doğru gererseniz düz bir şekilde keserseniz saldığınızda oval çıkar. Yani parmağınızı yukarı doğru germeniz oval çıkmasına sebep olacaktır. Başka? Var mı?
Burada sakal çıkışına göre keseceğiz. Değil mi?
Ya sakalın çıkışına göre ama burada şu aşağı doğru boyun altları için öyle ama sadece şurada bir bıyıklarda var bu.
Sakal aşağı doğru çıkıyorsa aşağı doğru. Ben diyorum şöyle demişim.
Bıyıklarda tersine sürtüyoruz.
Aynen.
Bir de şurada tersine sürtülüyor. Şurada tersine sürtülüyor. Diğer tarafları hepsi sakalın yönüne doğru kesiyorsunuz.
Onu herkes aynı ama.
Hocam şu sakalı gerekirse yuvarlak mı dediniz? Ya düz çarpmak. Bir daha söyler misin?
Ya burada şu var. Düz, ya dümdüz çıkaracaksın böyle çizgiyi. Bu şekilde gelmeden düz çıkarıyorsun. Eğer yukarı işaret parmağını yukarı doğru kaldırırsan yine düz çizersin ama saldırma oval çıkarır. Yani yüze bak mesela bu böyleyken düzken böyle kestiğimizde bir şey yok. Düz çıkar. Ama bunu yukarı doğru gerdiğimizde düz yine çizeriz. Şişlik olan yeri alıyorsun. Aldıktan sonra saldığında burada bir ovallik oluşuyor. Anladınız mı? Başka bir şey yok. Sonra anlatacağız. Kapat.
Kapatman.